10 yıldır, 20 yıldır veya 30 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Ben de deport edilme, sınır dışı edilme riskiyle karşı karşıya kalabilir miyim? Veya sınır dışından korunabilmek için bir yolum var mı? Eğer Amerika'da 10 yıldan uzun süredir yasa dışı kalıyorsanız ve hakkınızda bir sınır dışı süreci başlamadıysa, yani hakkınızda bir mahkemeye çağrı kağıdı, Notice to Appear dediğimiz NTA diye bilinen belge mahkemeye verilmediyse göçmenlik polisi tarafından, siz 10 Year Cancellation of Removal olarak bilinen bir Green Card yoluna sahip olabilirsiniz. Bu çok önemli ve detaylı bir konu olabiliyor. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Eğer Amerika'da bir suça bulaşmadan 10 yıl boyunca sınır dışı süreci başlamadan kalmış olursanız belli durumlarda Green Card başvurusu yapabiliyorsunuz. Ama dikkat, bu herkese açık bir başvuru değil. Başvurunun bazı sınırlandırıcı kriterleri var. Öncelikle Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi eş, çocuk veya anne babanızın olması gerekiyor ve sınır dışı edilmenizin onlara extreme hardship olarak bilinen ciddi bir zorluk olması gerekiyor. Mesela anne babanız medikal tedavi görüyordur ve sizin sınır dışı edilmeniz onların gelir kaynağını engellediği için tedavi almalarının önüne geçecektir. Veya çocuğunuzun bir medikal tedavi görmesi gerekiyordur. Buradan sınır dışı edilmeniz durumunda çocuğunuz da sizle geleceği için gittiği ülkede yeterli medikal tedavi alamayacağını anlatabilirseniz bu green card çeşidine uygun hale gelebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi sizin de iyi ahlaki karaktere sahip olmanız gerekiyor ve kesinlikle bir suç geçmişinizin olmaması gerekiyor. Eğer böyle bir duruma uygun olduğunuzu düşünüyorsanız bu noktada bir danışmanlık almanızda fayda olabilir. Çünkü bu başvurular oldukça teknik detaylar. Bu konuda sorularınız varsa aşağıda cevaplayabilirim. Hoşçakalın.